Hocaya söyleyeceğim ki zaten. Hoca tam şurada. Ha ha ha. Abi ben bunu yakalayacağım vallahi ya. Hocaya söyleyecek. Hocaya söylerse yanarım ben ya. E ben de yakalayacağım tabii. Nyam nyam nyam. Oreo'nun tadı güzelmiş ya. Değil mi Ruby? Evet hocam, güzel güzel de. Oliver? Oliver geliyor hocam. Gelsin bakalım gene ne soracak. Hocam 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 hocam. Ne var Oliver ya? Hocam size önemli bir şey anlatmam gerekiyor. Anlat. Ya şu Lana ve Abi vardı ya. E onlar işte sınıfta ilişki yaşadılar. Gördüm ben ne yaptıklarını. Böyle birbirlerine sarılıyorlardı. Ee, ne? Birbirlerine mi sarılıyorlardı? Evet Ruby, birbirlerine sarılıyorlardı. Kendileri de geliyorlar zaten. Allah. Yoruldum, bu ne hız ya. Çok hızlı koşuyorsun. Lana, sana bir şey demem gerekiyor. De bakalım ne diyeceksin? Yine. Ben hocaya söyledim yalnız. Hoca şu an cevapsız kaldı. Yani ne diyeceğini şaşırdı. Ne? Eyvah. Geldim. Geri dönüp sınıfa uğramıştım ama su içtim. Bu ne hız ya? Çita gibi koşuyor mübarek. Abi sana bir şey söylemem gerekiyor. Söyleyebilirsin tabii ki de. Niye söylemeyesin? Oliver hocaya söylemiş bile. Seninle benim sınıfta birbirimize sarıldığını. Hoca bir şey dememiş. Yani cevap vermemiş daha. Ne? Söylemiş mi? Ya Oliver, sen de her şey maydanoz oluyorsun ya. Bu ne ya? Hayır, sınıfta sarılabiliriz. Birbirimize ilişki yaşayabiliriz. Gözüne mi batıyor senin? Hayrola? Abi biraz sakin ol ya. Bu ne sinir ya? Hoca sınıfta ilişki yasak dedi. O yüzden. Karıştım sizin ilişkinize. Gelip sınıfa baktım. Tam su içecektim. Birbirinize sarılırken gördüm. Dikkatimi çektiniz. Ne yapayım? Allah Allah.
Dikkatini çekmişmiş. Ya ben Allah aşkına gidiyorum ya. Abi? Hayır ya. Abi gitti. Hepsi senin suçun Oliver ya. Ben de gideceğim arkasından. Size de zaten bir şey denmiyor. Dense suç oluyor. Allah'ım yarabbim ya. Ha gözüme battı. Ne olacak? Bir şey mi olacak? Allah'tan gibi hocaya söyleyeyim dedim var ya, başıma neler geldi ya. Şu okuldan bir gideyim de hepiniz görün o zaman. Bir gün gitmek istiyorum zaten. Ya hocanın önünde ne kavga ediyorsunuz ya? Hoca ne cevap vereceğini daha tam şaşırdı. Siz hala kavga ediyorsunuz ya. Hocam bir şey diyeceğim. De. Ne var? Bana da mı bağıracaksın yoksa? Şu oturayım gene. Hayır ya, size niye bağırayım ben? Sadece hocam... Of düştüm ya, kafamı çarptım biraz. Sadece ben şey demek istedim size gelirken. Lana ve abi ilişki yaşıyorlar. Sınıfta normalde yasaktır diye düşünmüştüm de. İşte şey... Ne diyeceğim ben hocaya ya? Oliver, sana bir şey diyeceğim. Deyin hocam. Sen bu saatten sonra cezalısın. Okula da bir gün boyunca gelmeyeceksin. İyice gerildim zaten. Ne cezası vereceğimi tam olarak bilmiyorum ama düşündüm. Şimdi diyeceğim. Okula bir gün boyunca gelmeyeceksin. Evde ne halin varsa gör. Ve karşına bağırdığın için de bir gün boyunca evde kitap okuyacaksın. Eğer bunları yapmazsan sen olacaklarını biliyorsun. Bir gün boyunca eve gelmeyeceğim mi? Ay eve diyorum. Bir gün boyunca okula gelmeyeceğim mi? Niye? Niye gelmeyeceğim? Az önce dediklerimi unuttun galiba. Karşımda bas bas bağırıp duruyorlardı. En sonunda sana kızdılar gittiler. Şimdi git karşımdan görmeyeyim seni.
Tamam hocam. Ben en iyisi eve gideyim. Daha okul bitmedi, ne evi? Şimdi git sınıfa. Tamam. Hocam bunlar niye böyle kavga edip edip durdular, bir an çekip gittiler? Bak Ruby, sana da anlatayım ben. Okulda normal ilişki yaşamak yasak. Yasamak ne ya? İşte geldiler karşıma bas bas bağırıyorlar. Oliver da aynısını yaptı. Abi de Lana da yaptı. Oliver cezalı şu an. Bir gün boyunca okula gelmeyecek. Az önce dediklerimi duymadın mı? Duydum. E'si yok. Öylesine sordum ya. Neyse ben Oreo'mu alıp bahçeye çıkacağım. Ne oluyor anlamış değil mi ya? Neyse ya ben de sınıfa gideyim.